Selamlar, Hawk'ın Fab V dört kumaş oyuncu koltuğunun kurulumunu ve kısa bir incelemesini yapacağız. İnternetten sipariş verme zorunda bu şekilde bir kutuda geliyor. Böyle kocaman afiş niteliğinde bir kurulum kılavuzu çıktı. Gayet güzel. Tüm kurulumu kutunun içerisinde çıkan alyan setiyle yapabiliyoruz. İçerisinden bir de bakım seti çıkıyor. Şöyle bez ve temizleme sıvısı, bakım yağı, stickerlar, bakımın nasıl yapılacağına dair garanti belgesi, kullanım rehberi gibi belgeler de şöyle bir güzel paketlenmiş bir zarfta çıkıyor arkadaşlar. İlk olarak şu yıldız ayağı tekerlekleri takıyoruz. Sadece bastırmamız yeterli. Tekerlekleri yerleştirdikten sonra şu koruyucuyu şuraya geçiriyoruz. Sonrasında paket içerisindeki şu koltuk körüğünü direkt bu noktaya, şu uç kısmı, küçük kısmı üste bakacak şekilde yerleştiriyoruz. Herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece bu şekilde bırakıyorsunuz ve bunun üzerine de şu körük koruyucu aparatı takıyorsunuz. Yine küçük kısmı üste bakacak şekilde bu şekilde bırakıyorsunuz. Burayla şu an işimiz tamam. Bunu bir kenara alalım. Sırtlık kısmında şu yan taraflardaki montajlı gelen vidaları direkt söküyoruz. Takım içerisinde gelen şu büyük alyan bunun için uygun. Bu şekilde vidalar. Diğer tarafında da var ikişer tane. Bunları da sökelim. dört vidayı da söktük. Sırtlık kısmında söktüğümüz noktalara oturma kısmındaki yan bölümde bulunan şu deliklere denk gelecek şekilde sırtlık kısmını yerleştireceğiz. Söktüğümüz vidaları buraya takacağız.
Bu taraf tamam. Tam sıkmadan diğer tarafı da ayarlayalım. Bunu tam sıkmadan bunu da biraz sıkmamız gerekiyor ki ikisi de eşit şekilde sıksın. Bu taraf tamam. Burayı da sıkalım. Evet, burası da tamam. Bu kapakları takacağız. Bu çıkıntılı parça koltuğun sağ tarafındaki bu mekanizma çıkıntısından dolayı yapılmış. Şu şekilde olan parçayı koltuğun sağ tarafındaki yan bölüme yerleştiriyoruz. Şurada bir bağlantı noktası var. O da şu alt bölümdeki deliğe denk gelecek. Şuraya bir vida atacağız. Yine bu alyan takımın içerisinden çıkan şu vidadan bir tanesini kullanıyoruz buraya. Bunu sıkmak için de şu en küçük alyanı kullanacağız. Bu vida yuvalarına şu kapakları takıyoruz. Koltuğu şu şekilde çevireceğiz arkadaşlar. Alt bölüme ulaştık. Şimdi kullanma kılavuzunda belirtmemiş ama şunları ilk olarak sökmemiz gerekiyor ki mekanizmayı buraya yerleştirelim. Bu sefer de bu alyan takımından şu ortadaki orta boy alyanı kullanabiliriz. Şu delikli silikon olan kısımları da sökeceğiz. Şimdi buraları söktük. Mekanizmayı yerleştirelim. Mekanizmayı nasıl yerleştiriyoruz? Şimdi koltuğun arka tarafı, yani sırtlık bölümü bu tarafta, ön tarafı da bu taraf. Şu ayar mekanizması ön tarafa gelecek şekilde böyle yerleştirmemiz lazım. Öncelikle yukarıdaki vidaları takalım. Arka taraftaki daha doğrusu. Burada delikli silikon yok. Sadece direkt contalı vidayla buraya yerleştiriyoruz. Buraları tam sıkmayalım. Oynayacak şekilde bırakıyorum. Bu alt kısımda şöyle delikli silikonlar da var. Hemen söktüğümüz noktada. Şu silikonu bunun altına vereceğim arkadaşlar. Bu şekilde olacak. Ve üstüne de contalı vidayı takacağım. İyice sıkmamız lazım bunları.
Alt mekanizmayı da yerleştirmiş olduk. Son olarak alt mekanizmadaki şu deliğe ayağın montajını yapıyoruz. Ayak kısmında şu bölümü buraya yerleştireceğiz. Bu şekilde yerleştirdikten sonra koltuğu kaldırabiliriz. Kaldırdıktan sonra yerleştirilen kısım aşağı doğru bastıracak zaten kendini ve oturacak tam olarak. Bu şekilde koltuğumuz hazır hale geldi. Yastıklarımızı da takalım. Evet dostlar, koltuğumuzun kurulumu tamam. Şimdi ufaktan bir teste geçelim.
Dostlar, kurulum videolarına baktım. Yaklaşık beş ay olmuş bunu kuralı. beş aydır kullanıyorum. Kullanmış olduğum koltuğu anlatmak da daha faydalı. Sevdiğim en iyi yanlarından bir tanesi koltuğun kumaş olması. Bende bir tane de X-Drive'ın koltuğu var. Bunu ben videoları hazırladığım bilgisayarda kullanıyorum. Küçük bir bölümde. X-Drive'ı diğer odada kullanıyorum. Şimdi videolarla uğraşırken uzun süre oturmak zorunda kalıyorum. Eğer X-Drive'da otursaydım bu kadar kesinlikle terleme yapıyordu. Ancak bunun kumaş olması, yani nefes alan bir malzemeye sahip olması nedeniyle herhangi bir şekilde terleme söz konusu değil. Benim anlatacağım şöyle bir durum var. Koltuğu şu şekilde kullanıyorum. Bakın biraz çapraz bir şekilde. Yani bu tarafa da bakıyorum. Hafif çapraz oturduğum için bakın şimdi şu oturma bölümünde şu kısımda bir katlanma meydana gelmiş kumaşta. Bu tarafta herhangi bir şey yok. Ancak burada var. Düz oturuyorsanız böyle bir katlanma söz konusu olmaz. Çünkü bakın burada da normal. Ama hafif çapraz oturuyorsanız, ki ben sürekli çapraz oturup bazen ayakları buraya bile kaldırıyorum, yani öyle düşünün. Bu nedenle böyle bir katlanma söz konusu olmuş burada. Şu bel desteği olmasa koltuğun ergonomisi zaten sıfıra düşüyor ama burada da bakın hafif böyle bir katlanma söz konusu. Belinizi sürekli buraya yasladığınız için şurada hafif bir katlanma var. Çok da kilom yok. yetmiş yedi yetmiş sekiz kilo civarındayım. Bel desteği konusunda gayet yumuşak ve ergonomik. Yani oturma ve rahatlık konusunda herhangi bir problem yok. Siz de benim gibi çapraz oturuyorsanız şu bölümler biraz daha sert. Şurası biraz daha yumuşak olabilirdi, yani burası gibi. Ama tabii koltuğun yapısı itibariyle buranın sert olması normal. Ama düz oturuyorsanız bunlar herhangi bir problem değil. Şu bölümlerde de biraz daha yumuşaklık beklerdim. Burası biraz sert kalmış şu arka taraflara göre. Çok küçük detaylar bunlar. Koltuğun geneli itibariyle, görünüşü itibariyle ve rahatlığı itibariyle oldukça memnunum. Onu söyleyebilirim. Kolçak bölümü şu alt bölümde bulunan butonla, şurada bir butonumuz var. Bakın şurada görünüyor. Bu butona basıp yukarı aşağı veya ileri veya geri götürebiliyorsunuz. X-Drive'da burası biraz daha yumuşaktı ve ergonomikti. Yani şunun üst bölümü biraz daha şekilliydi dirseğinize göre ama burada düz bir yapı var. Ayrıca bunları sağa veya sola bir kademe çevirebiliyorsunuz. Ki bu benim çok işime yarıyor. Dediğim gibi çapraz oturduğum için bu şekilde ikisini de çapraz tutuyorum ve benim için daha rahat oluyor. Koltuğun hemen yan tarafında hem yükseklik hem de yatay sırt açısı kolu var. Şimdi X-Drive'da da bunda da mekanizmalar aynı. Şimdi burada açı ayarı kolu var. Bunu çekip aşağı doğru koltuğu istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu kademeye kadar koltuğu indirebiliyorsunuz ki bunu hiç bu şekilde kullanmadım. Yatırıp da uyumayı düşünen varsa onu bilemiyorum da bu koltuğun bu kadar yatması benim için çok anlamsız. Asıl geleceğim konu şu: bu sırtlık kısmının ayar mekanizmasında geriye dönüşte bir stop mekanizması yok. Yani bunu bıraksam kendisi vuracak. Gördüğünüz gibi. Tabii bu diğer koltuklarda da aynı bu şekilde ama bunda da bir değişiklik olmadığını bilin. Bu ayarı yaparken sırtınızı buraya yaslayıp da yavaş ayar yapmanızda fayda var. Kaldırdığımda bu şekilde bir stop mekanizması olmadan, daha yavaşlatmadan sertçe yukarı doğru geliyor. Buraya biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun dışında herhangi bir problem yok. Normal standart masalar yetmiş santim yüksekliğinde, bu şekildeyken kolçaklar en yukarıdayken masanın altına girmesi mümkün değil. Bunun için biraz daha kolçakları aşağı almanız gerekiyor. Bu şekilde masanın altına girebiliyorlar. Yine açı ayarı yaptığımız kolun hemen altında yukarı aşağı ayarı var. Koltuğu buradan yukarı veya aşağı hareket ettirebiliyorsunuz. Koltuk boşken buraya bastığınızda koltuk direkt yukarı çıkar ama aşağı indirmek için oturup bir ağırlık vermeniz lazım. Bir diğer ayar da şuradaki komple koltuk açısını ayarlama ayarı. Buradaki kolu aşağı indirdiğinizde koltuğun komple açısını kilitleyebiliyorsunuz. Bu da aslında benim kullandığım ve gayet güzel bir özellik. Şu an koltuğu bu şekilde sallandırabiliyorsunuz. Hatta alt kısımda bir yay tansiyon ayarı var. Bu tansiyonu sertleştirerek bu sallantının sertliğini ayarlayabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Ancak buradaki kolla mesela ben şu açıda durmak istiyorum. Bu şekilde tutup bu kolu aşağı indirdiğimde artık kilitlemiş oluyorum ve herhangi bir şekilde koltuk tekrar geri yerine gitmiyor. Şöyle kalkayım. Gördüğünüz gibi koltuk oturma bölgesi de dahil olmak üzere komple o açıda kalıyor. Tam geri açıya alayım bir. Şu şekilde yaptım. Şu anda tam geri açıda kilitledim ve koltuğu bu şekilde bırakabiliyorum. Şu anda kamera düz konumda ve koltuk komple bu şekilde yatık. Yani oturma bölgesi bu şekilde çukurda kalıyor. Boştayken, yani siz oturmuyorken bu kolu tekrar kaldırmayın. Çok sert bir şekilde geri gidiyor. Bu da mekanizmaya zarar verir. Son olarak da koltuğun alt kısmında yay tansiyonunun sertliğini ayarlayacağınız bir mekanizma var. Bu mekanizmayı saat yönünde çevirirseniz bu yay tansiyonu sertleşiyor. Eğer saat yönünün tersine çevirirseniz yay tansiyonu daha da hafifliyor. Yani sırtınızı yasladığınızda çok daha hızlı bir şekilde geri gidiyorsunuz. Koltuğun mekanizma kısmında anlatabileceklerim bu kadar. Gerek metal ayakları gerekse tekerleklerinde herhangi bir sorun yok ve gayet akışkan ve kaygan bir şekilde parke üzerinde rahatlıkla hareket edebiliyorsunuz. beş aylık kullanım dedik. beş aylık kullanım sonrasında yakından baktığımızda kumaşta çok fazla deformasyon yok. Belirttiğim şu kısım haricinde ki ben çok da fazla özen göstermiyorum. Kutu içerisinden bakım ve temizlik için malzemeler çıkıyor. Onları hiç kullandım mı diye sorarsanız hiç kullanmadım. Ama buna rağmen bu zamana kadar hiçbir sorun yaşamadım. Tabii ki kumaş olmasının avantajı ve dezavantajları var. Kir veya bir sıvı döküldüğünde Kumaşta çok daha büyük sıkıntı yaşarsınız. Sizlere koltuğun kurulumunu anlattım. Ayrıca beş aydır kullandığım kadarıyla tecrübelerimi paylaştım. Artılarını eksilerini anlatmaya çalıştım. Kullanan arkadaşlar varsa, belki anlattıklarım haricinde şikayeti olan veya memnun olan arkadaşlar varsa yorumlar bölümünü bizlerle paylaşabilir. Eğer koltuk hakkında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.